Koronavirüs tüm toplumun sağlığını tehdit ediyor. Dışarıda biz tehdit altındayken bugün cezaevleri çok daha büyük tehdit altında. Cezaevlerinin kalabalık oluşu, sosyal mesafelenmenin uygulanamıyor oluşu ve yine aslında yıllardır cezaevlerinin sağlıksız koşullar altında oluşu cezaevlerinde tüm mahpusları ölüm riskiyle karşı karşıya bırakmış durumda. Bütün mahpuslara yönelik koronavirüsünden kurtulmaları açısından başta hasta tutsaklar olmak üzere siyasi mahpusların, hamile kadınların, cezaevlerinde çocuklarıyla birlikte kalan kadınların yine hayatlarını kurtarmak için mecburen eşlerini ya da yakınlarını öldürmek zorunda kalmış ve bugün cezaevlerinde olan kadınların, yaşı ilerlemiş kronik hastalıkları olan mahpuslar olmak üzere cezaevlerden bir an önce tahliyelerin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Aynı zamanda sadece cezaevleri değil, bugün dışarıda yaşayan herkesin de hayatı, özellikle işçilerin, emekçilerin, sağlık çalışanların hayatları ciddi bir risk altında. Sağlık emekçileri tedavileri yaparken ciddi sağlık riskiyle karşı karşıya olmasına rağmen gerekli ekipmanlar, koşulları düzeltilmiyor. Sağlık emekçilerine bir an önce gerekli ekipmanların verilmesi, onların kendilerini yapabilecekleri testlerin sağlanması gerekiyor. Yine işçiler açısından ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıyayız. İşçiler ya bu ağır koşullarda çalışmak zorunda bırakılıyorlar ya da ücretsiz izne ayrılıyorlar. Oysa ki bugün yapılması gereken zorunlu sektörler dışındaki bütün çalışma alanlarında işçilere ücretli izin verilmesidir. Zorunlu sektörlerde çalışanlar açısındansa gerekli tüm sağlık hakkını içeren koşulların sağlanarak ancak çalıştırmaya devam edilebilmesidir. Yine kadınlar açısından kadınların özellikle evde kal meselesiyle birlikte erkek şiddetine çok daha fazla maruz kalacağını hepimiz biliyoruz, hepimiz de deneyimliyoruz şu an. Bu nedenle kadınların korunabilmesi, 6284 sayılı yasanın çok daha dikkatli bir şekilde uygulanabilmesi gerekiyor. Yine kadınların ekonomik olarak gelir kaybına uğradığı bir dönemde tüm kadınlara, bir geliri olmayan kadınlara hızlıca ücret bağlanması, yaşayabilir bir noktada temel gıda maddelerin sağlanması gerekiyor. Bütün bunlar devlet tarafından yapılması gerekiyor. Devletin halktan bağış toplayarak yapabileceği bir mesele değildir. Devlet halktan para talep etmemelidir. Bütün bu kaynaklar devletin elinde vardır. Zenginlere, sermayeye değil, halka açılmalıdır. Ama bunun yanında biz de her birimiz birlikte dayanışarak, birlikte yardımlaşarak ve birlikte bu süreci atlatarak çıkabiliriz bu sürecin içerisinden. Aynı zamanda toplumsal dayanışmayı da bir yandan örmeliyiz.